Hepinize merhabalar arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuz öğrencilerin şubelerini nasıl görebileceği ile alakalı. 1. sınıf, 5. sınıf ve 9. sınıf öğrencileri şubelerini nasıl görebilir, öğrenci numaralarını filan. Onu nasıl görebilir onu anlatacağım sizlere. Videoya geçmeden önce abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Aynı zamanda sorularınızı bana hem Instagram üzerinden hem de yorumlar üzerinden sorabilirsiniz. Hemen videomuza geçelim. İlk olarak velinizin E-Devlet ile giriş yapmanız gerekiyor. E-Devlet uygulamasına ya da Google'dan da bakabilirsiniz. Daha sonra giriş yaptıktan sonra arama butonu var. Ben şu an telefondan size gösteriyorum. Arama butonuna hizmet ara bölümüne şey yazıyorsunuz. Öğrenci durumu yazın. Öğrenci durumu yazdıktan sonra MEB Milli Eğitim Bakanlığı Öğrenci Bilgi Sistemi'ne tıkladıktan sonra burada sizin veliniz girdikten sonra zaten sahip olduğu öğrencilerin öğrenci durumunu görebilir. Yani şubesini, okul numarasını vesaire onları hepsini görebiliyor. Bu şekilde siz de şubelerinizi ve okul numaralarınızı öğrenebilirsiniz. Zaten aynı zamanda e-okul VPS'den de sisteme kayıtlan oluyor. O yüzden e-okul VPS'den de görebilirsiniz ya da EBA'da gruplara girdikten sonra görebilirsiniz. Ama en kısa yolu hemen bu şekilde veliniz görebilir bilgilerinizi. Videom bu kadardı. Yine sorularınız olursa sorabilirsiniz.